98 tarihinde bu adam başbakanmış. Benjamin Netanyahu.
Evet.
Hakikaten 98'de ben 17 yaşındaydım. Başbakan Netanyahu, Başbakan Mesut Yılmaz görüşmesini Tel Aviv'de çok iyi hatırlıyorum. İsrail'de, Tel Aviv, Kudüs'te de buluştular.
Evet.
98'de de var, şimdi de var. Netanyahu, senin de bültenlerini düzenli okuyorum.
Evet.
Netanyahu düşmeyecek mi? Ne diyorsun? Yani bu adam da ila nihaye İsrail Başbakanı mı kalacak?
Evet.
Ne dersin?
Yani son anketler tabii Netanyahu'yu eğer bir alternatif sağ siyaset çıkmazsa liderlikte olduğunun yine işaretini veriyor. Ama yeni bir siyasi parti kurulacak gibi İsrail'de. Onun zaten eski Başbakan Naftali Bennett ve İsrail'in eski Genelkurmay Başkanı Gadi
Evet. Yani Netanyahu'nun bir alternatifi, bir alternatif sol lider ya da merkez lider yok değil mi? Bir geçmişin İzak Şamir'i gibi, Şimon Peres'i gibi bir adam yok
Yok, sol İsrail'de öldü ya.
Peki Netanyahu değişirse oyun değişir mi?
şu an İsrail'de. Evet, onu da soralım. Ne diyorsun?
Ya tabii o da çok şey bir adam. Yani acayip pragmatik. Dün yaptıklarının tam tersini yapabilen bir adam. Nereden bunu biliyoruz? Netanyahu daha önce Hamas destekleyin diye Arap liderlerine sürekli telkinde bulunuyordu.
Tabii canım. Mesut Yılmaz'a da söyledi ya. Şimdi ben onu söylemeyecektim.
Evet.
Sen açtın.
Evet.
98'de hiç unutmuyorum. Hala hayatta Muharrem Sarıkaya'nın haberi. O zaman Hürriyet'te bir daha muhabir. Şimdi sonra Habertürk'te gerçi kameramanı falan dövdü mövdü. Tuhaf şeylerle gündeme geldi ama.
<laughs>
Neyse, Gökhan da gülüyor. Şimdi Muharrem Sarıkaya'nın haberi. Bak sen bile bilmeyebilirsin bunu. Senin gibi orta uzmanı. Netanyahu, yahu size Filistin Kurtuluş Örgütü'ne para gönderiyorsunuz. Sayın Başbakan diyor Mesut Yılmaz'a. Hamas'a da biraz gönderin.
Evet.
Hamas da bunların Hamas da bir Filistin örgütü diye 98 dünyasına inanabiliyor musun?
Evet.
Sırf tabii fitneden, yoksa Hamas'ı şey olduğundan değil. Burada Hamas'ın bir kabahati yok.
Evet.
Tipik yani Hamas'a yani Türkiye'den giden yardım paralarının PKÖ'ye gittiği kadar Hamas'a da gitmesi gerektiğini Mesut Yılmaz'a teşvik eden adam Netanyahu 98'de. Değil mi Gökhan?
Evet. Evet, o dönem öyle politikaları var yani. Sadece para gönderme değil, birçok açıdan onlara destek tarzı ya.
Arap liderlere Hamas'ı destekleyin diyor.
Evet.
Tespitin var senin geçmişte.
Geçmişte tabii bunu şey yapıyor. Yani şimdi de tam tersine söylüyor. İşte gidiyor Doha'yı bombalıyor, vuruyor diyelim. Tabii bu
Yani sen diyorsun ki 2020'lerin ikinci yarısında da Netanyahu devam edecektir.
Yani eğer sağlığı da onun biliyorsun sıkıntılı, kalbinde şey var, pil var.
Canlı yayındayız. Birazdan arıyorum.
Evet Sayın Çinkara, ben Netanyahu'nun bahsettiği biraz da tabletle ilgili sizden bilgi almak istiyorum.
Silvan Yazıtı.
Orta Doğu uzmanı Sayın Çinkara, Silvan Yazıtı'ndan bahsediyor.
Bravo.
Nedir bu Silvan Yazıtı? Bununla ne mesaj vermek istedi Netanyahu?
Yani bu kısaca şöyle net özet bir şey söyleyecek olursak, bu yazıt Yahudilerin kutsal kitabındaki bir anlatıyı doğrulayan ifadeler içeriyor. Orada yapılan bir havuz var, tünel kazma meseleleri var. O tünel kazma hikayesi aynı şekilde bu yazıtta da kazınmış bir şekilde bir hikaye ediliyor. Bu diyorlar ki işte orada da şey diyor, David'in şehri işte meselesi var. Bu da tabii onlara göre İsrailli tarihçilere, arkeologlara göre Kudüs'ün Yahudi şehri olduğuna dair en eski arkeolojik buluntu meselesi diye bir şey var.
Sayın Çinkara, aslında daha eski tabletler, yazıtlar olduğu da konuşuluyor. Bunun bir doğruluğu var mı?
O konuyu şey yapmıyorum. Ben en şeyi bunu duydum. Yani olabilir elbette, hatırlamıyorum şu an ama bu çok önemseniyor.
Net aslında bilinen bir yazıt yok ama bu şekilde iddialar da var.
İsrail'de.
Hayır, daha eskileri de var ama saklanıyor şeklinde ihtimaller daha doğrusu ortaya atıldı.
Aha.
Bu konuda bir fikriniz var mı?
Aha. Yani o konuda yok. Yani ben bunu epey duydum.
Evet.
Bunu çok önemsediklerini duydum. Hatta son iyileşme Türkiye-İsrail ilişkileri 2020'lerde tekrar bir ısınma turuna girdi. Orada da yine bu konunun gündeme getirildiğini hatırlıyorum. İsrail basınında çıkmıştı. Hatta Türkiye verecek falan diye İsrail basınına yansımıştı. Fakat daha sonra bunun bir doğru olmadığını söyledi bizim yetkililer o dönem. Şimdi tekrar Netanyahu bunu gündeme getiriyor. Tabii onlar açısından önemli. Çünkü sürekli coğrafya ile kendileri arasında zaten bu Siyonistlerin kuruluşundan itibaren bu tür arkeolojik kazılara çok önem veriyorlar. Yani kendi dinsel anlatılarına bir somut belge bulma diyelim gayreti içindeler. Bu da tabii Türkiye'de var epey biliyorsunuz. Çünkü Türkiye 19. yüzyılda Kudüs kendi topraklar içinde olduğu için oradaki arkeolojik şeyleri epey bir getirdi Türkiye kendi toprağı olması itibariyle.
Evet. Sayın Kütahyalı, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Valla şu an tabii bu artık Netanyahu her konuşmada Erdoğan'a laf ediyor. Bu aslında Türkiye için sevinilecek bir şeydir. Niye? Dünyanın en önemli siyasal aktörlerinden biri Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin başkanı. Yanlış mı Gökhan'cığım? Objektif durum bu. Yani Erdoğan'ı sev sevme, destekle destekleme, değil mi?
Tabii. Evet.
Dünyada en çok ismi geçen
Tabii.
siyaset adamlarından biri Recep Tayyip Erdoğan ve en kıdemlilerinden de biridir. Çok önemli.
Evet.